Evet arkadaşlar, bugün Hüseyin'le yeni bir oyun oynayacağız. Kepçe ile bu gördüğünüz kule malzemelerini alıp kamyona yükleyeceğiz. Sonra onları alıp bir yere boşaltacağız. İstediğimiz bir yere, değil mi Hüseyin? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ama Hüseyin normalde gerçek olsa oğlum kepçeyi ne yaparız? Kaldıramayız değil mi böyle elimizle? O yüzden kepçeyi sürerek gel oğlum, tamam mı? Tekerlerin üzerinde sürerek gel. Tamam ha, al oğlum önce, evet. Hüseyin şu an ne yapıyorsun oğlum? Kule malzemelerini kepçeye dolduruyorsun. Aferin, tekerle sürerek gel oğlum. Kaldırma. Tekerle sürerek gel oğlum. Kaldırma oğlum. Ha, şimdi ağzını kaldırabilirsin. Böyle ağzını kaldırabilirsin. Sonra kamyona yükleyebilirsin oğlum böyle, tamam mı? Kepçeyi keşke kaldırmasan. Onun bir orada bir şöyle indirme tuşu var oğlum. Bak şunu şöyle indirirsen oğlum, bak şunu. Şunu şöyle kaldırırsan, tamam mı? Şimdi kendine iner zaten. Evet, şimdi boşalt oğlum şimdi hadi. Bak şimdi kendi inecek. Bak gördün mü, indi. Bak gördün mü? O sarı şeyi şimdi buraya takacaksın oğlum. Boşalt. Tak sen tak oğlum. Tamam sen tak babacığım. Tak onu oraya. Taktın mı? Tak oğlum onu oraya. Aferin oğlum. Şimdi geri geri git oğlum. Geri geri git. Çık şimdi oradan. Aferin. Şimdi kule malzemelerini al oğlum. Doldurabildiğin kadar çok doldur. Tek tek alma. Tamam mı oğlum? Doldurabildiğin kadar doldur oğlum. Doldur. Bak. Bir tane alma. Doldur doldur. Daha doldur. Daha doldur oğlum. Evet oğlum. Şimdi o sarı şeyi aç oğlum oradan. Aç babacığım. Kendi inecek zaten açarsan. Aç oğlum, çıkar. Çıkar babacığım. Aferin oğlum. Sen bir harikasın Hüseyin. Evet oğlum, şimdi onu bo- boşalt oradan. Ama kepçeyi kaldırma oğlum öyle. Seni yaramaz seni. Öyle kepçeyi öyle kaldırırsan olmaz oğlum, değil mi? Evet, devam et oğlum. Böyle oğlum bak. Bak bir sürü doldur. Bak böyle bir sürü doldur. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü doldur. Doldur içine. Tek tek yapma. Tek tek yaparsan uzun sürer değil mi oğlum? Tek tek yapma. Doldur oğlum kamyonu şimdi. Kule malzemelerini doldur ama kepçeyi öyle kaldırma. Tekerin üzerinde sür oğlum. Tekerin üzerinde sür. Kendine biraz alan açman lazım ama. Kendine biraz alan açman lazım oğlum, tamam mı? Kendine alan açarsan eğer daha rahat olursun. Evet oğlum, şimdi kepçenin ağzını kamyona denk getir. Kamyona denk getir oğlum. Seni yaramaz seni. Aç orayı oğlum şimdi. Aç babacığım orayı oğlum. Hüseyin aç. Açtın Hüseyin. Evet aferin şimdi. Şimdi boşaltabilirsin değil mi oğlum? Şimdi boşalt bakalım. Evet, kepçeyi kaldırma. Evet arkadaşlar, Hüseyin'le kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hüseyin, ne yapıyorsun oğlum? Doldurmaya devam mı ediyorsun kamyonu? Evet, doldur oğlum kamyonunu şimdi. Doldur oğlum kamyonunu şimdi babacığım. Evet, ne yapıyorsun şimdi? Onu kaldırıyorsun değil mi? Onu kaldırıyorsun. Kepçenin ağzını önce kamyonun burasına kaldır oğlum. Böyle kaldır kaldır, böyle yaklaştır. Evet. Aferin. Kepçeyi kaldırmana gerek yok. Kaldırma kepçeyi. Ağzını sadece böyle sallayacaksın böyle. Ağzını böyle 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 sallayacaksın oğlum. Heh.
Salla oğlum. Aferin oğluma. Şimdi geri geri gel oğlum. Çık oradan. Aferin. Ama kepçenin kaldırmaman lazım kepçeyi oğlum. Tekerin üzerinde gitmesi lazım. Hayır kaldırma, tekerin üzerine gitsin babacığım. Tamam mı Hüseyin? Evet. Önce bak sarı şeyi takman lazım. Sarı şeyi tak. Ha, oraya tak oğlum onu. Tak babacığım onu. Tak. Aferin Hüseyin. Onu taktıktan sonra kepçenin ağzı sıkı durur. Evet oğlum. Tamam oğlum, açacağım oğlum. Tamam mı? Sen devam et. Oğlum evet. Ben açıyorum oğlum. Tamam mı hadi. Hadi sen devam et oğlum. Evet devam et babacığım. Devam et. Aferin oğlum. Sen devam et babacığım. Evet. Yüklemeye devam et oğlum. Kepçeyle yaklaş, yanaş oğlum böyle.
Büyüklüğe koyuyorum.
Kepçeyle yanaş oğlum. Kepçeyle yanaş.
Büyüklüğe koyuyorum. Büyüklüğü.
Kepçeyle yanaş oğlum. Yanaş babacığım kepçeyle. Yanaş babacığım, yanaş yanaş. Aferin oğluma. Evet arkadaşlar. Hüseyin şu an kamyonu yüklüyor. Kepçeyle yüklüyor.
Ben de ben istiyorum de ben.
Evet aferin oğlum, yükle. Yükle şimdi oğlum. Getir babacığım. Aferin.
De.
Aferin babacığım. Yükle babacığım. Yükle.
Ağzına teyze.
Evet. Evet onu çıkartıyorsun. Kendi zaten düşüyor değil mi? İniyor oradan oğlum. Evet çıkar şimdi ağzını. Evet oğlum çıkardın mı? Çıkardın aferin. Kepçeyi keşke öyle kaldırmasan oğlum. Normalde gerçek kepçe öyle kalkar mı babacığım? Kalkmaz değil mi Hüseyin? Kalkmaz. Evet. Kepçeyi kaldırma. Tekerlerin üzerinde oğlum. Evet. Döktükten sonra oğlum çıkıyorsun oradan şimdi. Kaldırıyorsun oğlum. Çıkıyorsun oradan babacığım. Evet. Yüklemeye devam et hadi. Bu taht bu evet devam et oğlum.
Ben devam edeceğim.
Ben devam edeceğim. Evet. O kule malzemeni bak böyle yaklaştır oğlum. Kepçeyi böyle yaklaştır.
Ay ben yaklaştım.
Yaklaştır böyle.
Ben yaklaştım.
Öyle uzak uzak yapma, tamam mı? Ha yaklaştır. Şimdi elinle onu doldur oğlum. Ama önce ha sarı şeyi takmamışsın bunu. Onu takmazsan düşer değil mi oğlum? Onu takman lazım. Tak şimdi onu önce. Onu boşaltırken açıyoruz Hüseyin değil mi oğlum? Onu boşaltırken açıyoruz oğlum, tamam mı? Evet Hüseyin devam et babacığım. Devam et Hüseyin. Şimdi onu kaldırıyorsun oğlum. Keşke tek tek yüklemesen oğlum.
Anne var. Anne. Bir de sürprizim var. Sürprizim var.
<laughs> Sürprizin mi var?
Sürprizim var.
Ne sürprizi?
Hayır, amca sürprizim var.
Ambulans sürprizim var. Aa tamam. Biz de sana ambulans sürprizi yapalım mı Hüseyin?
Yapalım.
Tamam oğlum olur, sana ambulans sürprizi yapalım biz. Tamam anneyle sana ambulans alalım. Evet oğlum. Devam et oğlum. Şimdi çıkar oğlum onu kepçeyi. Aferin. Şimdi dök oğlum. Dök onu. Aferin salla şimdi böyle. Ağzını salla böyle. Yok kepçeyi kaldırma. Kaldırma. Ağzını salla böyle çık ondan sonra. Tamam mı babacığım? Evet. Kaldı. Evet oğlum şimdi kamyonu sür oğlum. O tahtaları istersen hepsini doldurmayalım. Hüseyin.
Nani nani na.
Hüseyin. Babacığım hadi kamyonu dök. Hadi kamyondaki parçaları dök oğlum. Duyuyor musun beni? Ha, hadi götür şimdi. Nereye dökelim onu? Şimdi buraya değil. Buraya değil. Bir yere gidelim, bir yere. Nereye gidelim?
Bu çöp Bu
Yok oraya değil, oraya dökelim bak. Orada kanepenin oraya dökelim. Tamam mı? Koltuğun oraya dökelim hadi. Sür şimdi. Hadi sür. Sürerek sürerek sürerek. Sürerek sürerek kaldırarak değil sürerek. Sürerek seni yaramaz seni sürerek. Sürerek. Evet. Sür oğlum sür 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 sür. Aferin sür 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 sür.
Kamyonu çektim.
Evet. Evet.
Yakaladım.
Evet. Evet oğlum kamyon kalkmaz değil mi? Gerçekte kamyon nasıl kaldıracağız? Evet oraya dökelim oğlum şimdi. Hadi nasıl dökeceğiz? Kasasını kaldıracağız değil mi?
Biraz çarpı.
Evet. Oraya dökelim hadi. Kasasını kaldır böyle. Kasasını tamam mı? Kamyonu kaldırma sakın. Kasayı kaldır. Evet. Dök babacığım şimdi Hüseyin. Dök oğlum. Dök. Aferin oğluma. Koltuğun altına dökmesini iyiydi ama tamam. Evet arkadaşlar. Hüseyin'in Hüseyin'e yeni bir oyun öğretmiş olduk. Önce kepçeyle kamyonu doldurduk. Sonra kamyonda geldik. Yerine döktük. Hüseyin arkadaşlarına bay bay yapmak ister misin oğlum?
Kimi gidiyor?
Hadi arkadaşlarına bay bay yap ondan sonra git.
Baba kimi gidiyor?
Kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Kimi gidiyor?
Hüseyin, Hüseyin arkadaşlarına bir şey söyle. Hüseyin buraya gel buraya.
Oo.
Buraya gel babacığım hadi.
Araba gidiyor.
Tamam arkadaşlarına bir şey demen lazım gel.
Baba araba.
Arkadaşlarına ne diyeceksin? Arkadaşlarına ne diyeceksin? Arkadaşlarına bir şey de. Ne diyeceksin?
Baba gidiyor. Ben bunu yapayım.
<laughs> Arkadaşlar bizi unutmayın.